Şehitlerin sen başıydın Hamza, Peygamberin amcasıydın Hamza. Düşman gölgenden titrerdi Hamza. Rüzgar gibi sen eserdin Hamza. Sen ölünce peygamber ağladı, gökte melekler inledi Hamza. Sevdalıyız biz yoluna Hamza. Can Hamza can, can Hamza can. Dile gelse de konuşsa Uhud, sanki birden haykıracak Hamza. Gönüllerde senin yerin başka, unutmak mümkün mü seni Hamza? Sen ölünce peygamber ağladı, gökte melekler inledi Hamza. Sevdalıyız biz yoluna Hamza. Can Hamza can, can Hamza can. Sen ölünce peygamber ağladı, gökte melekler inledi Hamza. Sevdalıyız biz yoluna Hamza. Can Hamza can, can Hamza can.